Hep bir en başta. En başta. Evet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu oyunumuzu oynayacağız arkadaşlar. Adını unuttum ama bu oyunumuzda bayağı kasıldım ben. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Ah. İkimiz de beraber olmuş olabiliriz. Okay, let's go, let's go, let's go, let's go. Hey adamı. Burada da
Target down. Changing mag.
birazcık adamlar zor.
We've taken the lead.
Sıralama maçındayız. İşte bak adamı nani yersin. Yersin demiştim.
Enemy contact.
Gel.
Enemy down.
Geldi ki. Merhaba adamım.
Get down, sniper.
Adamım ölmüyor.
Enemy in sight.
Ah. Yandan sıkıyormuş ben. Tamam.
Target down.
Süper.
Reloading. Cover me.
Kalmadı. AKM.
Enemy in sight.
Oh. Ah. Ya çok üçlü birden saldırıyorlar. Ona gıcık oluyorum işte. Üçlü birden saldırıyorlar, öldürüyorlar. Büyük bir zafer. Gelin.
Enemy down.
Geldim. Ha. Bunu alayım.
Get down, sniper. Mag, cover me.
Alayım. Ha, kaçıyorlar. Kaçmayın. Ha, bir dakika da.
Sniper down.
Gel. Gel.
Care package on standby.
Gel adamım.
Tango down. Predator missile on standby. We've taken the lead.
Her zaman alırız.
Objective almost complete. Keep it up.
Üçe. Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Earn it. Keep fighting.
Tamam, şimdi gelsinler. Benim gücüm onlara daha değildi.
Contact with enemy. Target down.
Aldım. Evet. İlk puan bizim adamım.
Predator missile awaiting orders.
Katana. Benim silahım var.
Enemy in sight.
Oy. Oy. Oy oy oy. Azıcık sinirlenmişim. Ah. Ayaksi. Ama artık saklanmak yok. Aldım. Yok, burada değil. Ama buradan ateş edeceğim adamı. Süper. Dörde bas. Elimizi het.
Care package inbound.
Hop. Gel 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 Katarina yine. Hop. Hayır. Çık çık.
Friendly hunter killer drone deployed.
Tamam. Hava desteği lazımdı. Gerçekten hava desteği lazımdı. Hop. Merhaba. Gel gel gel. Pro. Ben zaten pro'lara gidiyorum. Adamım gel. Ölmedi. Merhaba.
Tango down!
Açıldı.
X3 is ready.
Bu da ne?
Hawk X3 deployed. You've taken the lead.
Ah. Bununla zaman kaybettik.
Keep on them.
Ah.
This one.
Ne yapacağız? Buldum. Çekil. Aga iyisin. Sniper'ı ben aldım. Sniper'ı aldım.
Contact with enemy. We're almost there. Keep it up.
Adamlarımı aldım. İşte bu adamı. Ne?
Get down, sniper.
Süperim adamım.
Contact with enemy.
İşte budur. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bye bye.